Evet, günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle günün haberlerini hızlıca bir geçeyim. Şimdi Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında işbirliğine yönelik mutabakat zaptı imzalandı. Bu dünkü haber biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de yatırım yapmak üzere on milyar dolarlık bir fon ayırdı. Şimdi dün kulağıma Tüpraş'ı da satın alacaklarmış falan gibi bir muhabbet geldi. Ben bunu zannetmiyorum. Tüpraş'ı on milyar dolara alamazlar. Yani bütün parayı Tüpraş'a harcasalar yine alamazlar. En az yirmi milyar dolar falan lazım. Çünkü Tüpraş'ın kasasında da vardır zaten üç beş milyar para. Onun için yani varlıkları yapar. Ee, böyle bir şeyin olacağını zannetmiyorum. Benim tahminim şu: varlık fonundaki varlık fonundaki şirketlerimiz Türk Telekom olabilir, Turkcell olabilir, Türk Hava Yolları olabilir. Onun dışında banka olarak Vakıfbank olabilir. Onların dışında e, Koza grubu olabilir eğer hukuki prosedürleri halledebilirlerse. Bunun için ben daha çok varlık fonundaki şirketlere odaklanacaklarını düşünüyorum.
Geçiyorum. AK Parti M Y K toplantısında dövizdeki artışla ilgili izlenecek yol haritasının değerlendirildi. Yol haritası değerlendirildi. Toplantıda faiz düşürmede kararlılık vurgusu yapıldığı öğrenilirken üç dört ay içerisinde bu durumun çözüleceği konuşulduğu belirtildi. üç dört ay sıkın dişinizi demişler. Hadi bakalım. üç dört ay sonra bu doların enflasyona etkisiyle reel faizin daha da düşe, yani daha da eksi faizlere düşeceğini herhalde hiç öngörmüyorlar. T C M B Başkanı Kavcıoğlu'nun bugün banka Türkiye Bankalar Birliği üyeleriyle birlikte şey bir araya geleceği belirtildi. Toplantıdan toplantının öğleden sonra yapılması bekleniyor. Bakın şimdi bu bugünümüzle alakalı önemli bir haber. Ee, Kavcıoğlu ile Türkiye Bankalar Birliği üyeleri bir araya gelecekmiş. Bu toplantıdan sonra muhtemelen bir açıklama olur. Bu açıklamayla birlikte e, yapacağı olumlu açıklama dolarda aşağı yönlü, olumsuz açıklamada yani piyasanın için olumsuz olan bir açıklamada yukarı yönlü hareketler olabilir. Amerika'da piyasalar Şükran Günü nedeniyle kapalı arkadaşlar. Bugün tam gün, yarın da yarım gün kapalı olacak. Şirket haberlerine geldiğimiz zaman Genil diye bir firma var. Yeni bir firma. Bu şirketin bir haberini okudum. Şirketin Gadobutrol monohidrat etken maddesini içeren iki ürünün Türkiye'de ruhsatlandırma süreçlerinin tamamlandığı, ürünlerin şirket satışlarına katkısının iki bin yirmi iki yılı için toplam yüz on beş bin kutu ve yaklaşık kırk bir milyon T L, iki bin yirmi üç yılı için toplam yüz seksen altı bin kutu ve yaklaşık elli dokuz milyon T L, iki bin yirmi dört yılı için ise toplam iki yüz yirmi üç bin iki yüz kutu ve yaklaşık seksen beş milyon T L olmasını hedeflendiği bekleniyor dedi. Yeni şirketini açıyorum. Bakın arkadaşlar, şirketin grafik halka arz olmuş. Yukarı doğru gitmiş. Aşağı doğru tekrar geri dönmüş. Buradan baktığımız zaman düşen kırılmış ve yatay direncin üzerine atmaya çalışıyor. Görüntü güzel açıkçası. Yani en azından bir dönüş sinyali var. Bu zamana kadar hiç bilanço getirmiş mi diye baktığım zaman evet getirmiş ve e, kar iki yüz milyon civarında. Ama üçüncü çeyrek yani şey dokuz aylık karı iki yüz milyon. Yani şöyle iki yüz milyon bölü üç dediğimiz zaman altmış yetmiş milyon, altmış beş milyon civarında karı var. Bunu şundan dolayı söyledim. Ya da ciroya bakalım, hasılata bakalım. Hasılat bayağı yüksekmiş. iki milyar. dokuz aylık iki milyar hasılat var. iki milyar iki bin bölü üç diyelim biz yine. altı yüz altmış altı milyon. Şimdi yıllık altı yüz altmış altı milyon hasılatı olan bir şirkette ee, kırk milyon, elli milyon, altmış milyonluk bir gelir kalemi çok büyük bir gelir kalemi değil. Özellikle böyle iki bin yirmi iki yılı için, iki bin yirmi üç yılı için, iki bin yirmi dört, yani iki bin yirmi ikide kırk bir milyon T L'ymiş. Ee, satışa katkısı. altı yüz altmış milyonu yedi yüz milyon yapar. Çok büyük bir olay değil genel şirketiyle alakalı bu haber. Bakın ha-, haberi nasıl değerlendiriyorum onu anlatmaya çalışıyorum. Yani şirketin bakın hasılatına baktım. Bu çıkarmış olduğu üründen gelecek hasılata baktım. Toplam hasılata göre buradan gelecek hasılat yıllık ne kadar etki eder dediğimiz zaman çok küçük bir oran yapıyor. Onun için bu haber çok önemli bir haber değil. Ama hani bu bahaneyle şirketi tanımış olduk. Demek ki ilaç üretiyormuş. Burada teknik olarak da güzel bir tekniği var. Ee, bu on üç kırk, on üç elli seviyesinin üzerine tutunabilirse on dört elli, işte on altı ve çanak tamamla seviyesi on yediye doğru hareket edebilir. Devam edelim. Trilç yok, Kervan. Kervan da şirket tarafından Ocak iki bin yirmide alınan kararla diyor. Ocak iki bin yirmide alınan kararla Kervansaray Kundu Oteli'nin Galeri Kristal Turizm'e on beş yıl süreyle yıllık bir nokta yedi milyon euro bedelle kiralanmasına karar verilmesi sonrasında aynı şartlarla kiralama süresinin altı yıl daha uzatılmasına karar verildiği açıklandı. Kervan'la alakalı olumlu bir gelişme ama ekstra gelir katkısı sağlayacak bir şey değil. Eski anlaşma. Ama şirket biliyorsunuz batıktan kurtulmaya çalışan bir şirket. Olur da bahane ederlerse buradan bir yükseliş tetikleyicisi olabilir. Triliç, T R ilaç artık neyse. Burada da Devlet Malzeme Ofisi tarafından Ankara Çankaya Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü ihtiyacı olan P P D tüberkülin yüz T U bölü iki M L inter, intradermal, intradermal enjeksiyon çözelti aşı ihalesinin üç nokta dört milyon T L bedelle şirket uhdesinde kaldığı açıklandı. Şimdi bakalım üç nokta dört milyon bu şirket için ne yapar? Ne katkı sağlar? Bu şirketin ciro, cirosuna bakalım, hasılatına. Ee, geçen seneki yıllık hasılat iki yüz milyonluk, tabi bu sene coşmuş. Bu sene beş yüz milyona çıkmış. beş yüz milyon dokuz aylıkta ciro yapan çeyreklikte ne yapar? Ee, böl üçe yüz elli diyelim, yüz altmış diyelim. yüz altmış milyon e, ciro yapan bir şirkette üç nokta dört milyon hiçbir şey yapmaz. Onun için bu da küçük bir iş. Ama teknik olarak baktığımız zaman da teknik olarak da açıkçası bir kırılma söz konusu. Burada e, tepki biraz daha devam edebilir. Şöyle bir günlükte bakalım.
E, günlükte şu bölgeye kadar on beş seksen on beş doksan seviyesine kadar tepkinin gelmesi beklenir. Tabi öncelikle şurası on üç otuz, sonra da on altı seviyelerine doğru bir hareket gelebilir. Ciddi bir düşüş yaşamış. Tabi öncesinde çok müthiş bir yükseliş. Sonrasında ciddi bir düşüş. Onun için buradan biraz tepkili hareket gelebilir. Haberi bahane edebilirler. Tüpraş, şirketin stratejik dönüşüm planı kapsamında iki bin otuz beş yılına kadar yıllık ortalamada yaklaşık üç yüz elli milyon dolar yatırım harcaması, toplamda beş milyar dolar yatırım yapacağı, yüzde yirmi beşinin üzerinde ortalama kullanım sermaye getirisi, iki bin otuz beşe kadar yaklaşık dokuz milyar dolar toplam serbest nakit akışı sağlaması beklendiği açıklandı. İyi, güzel, şu kadar yatırım yapacağım demiş, bu kadar bunu yapacağım demiş. Ben açıkçası daha radikal bir dönüşüm bekliyordum. Biraz daha yenilenebilir enerji kaynaklarına doğru akış falan. Şimdilik öyle bir şey yok. Tüpraş'a bir de hemen göz atalım. Arkadaşlar Tüpraş'ta da hani bakın Tüpraş böyle sert hareketleri zirve bölgelerinde yapıyor. Onun için buradan artık bir düzeltme gelme ihtimali mevcut. Ama kesin düzeltme gelecek diye bir şey diyemem. Ee, ama hareketlenmeler biraz e, sıkıntılı olmaya başladı. Hani yataya yüz elli beşlere inip tekrar yüz elli yediye gelirse bu sefer bir obo oluşturabilir. Biraz daha dikkatli olmak lazım burada. G L Y H O'ya baktığımız zaman arkadaşlar Global Yatırım Ortaklığı e, şirketinde de yönetim kurulu başkanı Mehmet Kutman tarafından iki nokta on beş fiyattan dört milyon üç yüz dokuz bin iki yüz altmış dört adet pay alınırken şirket sermayesindeki payı yüzde yirmi altı nokta yetmiş dörde geriledi diyor. Yani nasıl geriledi diyor onu bilmiyorum. İlerledi demesi <laughs> lazımdı. Çünkü adam pay almış. Şimdi burada anladığım kadarıyla Mehmet Kutman'ın bir pay alımı var. Yazımı yanlış yazmışlar. Şöyle yapalım. Hisse senedine bakalım. yirmi dördü diyelim. Ay pardon yanlış. yirmi beş yirmi dört. Heh. Bakın Global Global Holding üzerinden alıyor galiba. Ee, bir daha geri geleyim. Şu dört milyon muhtemelen bu haberin etkisi. Şu on milyonu da muhtemelen bugün açıklar. Yani bu adam almaya devam ediyor. Ondan öncesine bakalım bir. yirmi ikisine bakalım. yirmi ikisinde de ufak bir alım var. yirmi şey bir öncekine bakalım. Orada da bir alım var. on beşine bakalım. on beşinde bile ufak da olsa bir alım var. İki tarih arası diyelim. Şuraya on beş ile bugünü katalım. Aslında bakın yirmi bir milyon bir mal alım var. Güzel bir mal toplama gözüküyor açıkçası. Olumlu bir gelişme. Ee, ondan dolayı arkadaşlar Dün de bahsetmiştik. Bir iki gündür de soruluyor. Teknik olarak da destek bölgesinde olduğunu konuşmuştuk. Buradan güzel bir yükseliş hareketi gelebilir demiştik. Patronun da düzenli bir şekilde e, mal alıyor olması olumlu. Buradan yükselir, yükselmez, uçar, kaçar, yıkılır onu bilemem. Ama şu anda bu hareketler olumlu hareketler. Bakın bu şu demek değil. Direkt buradan böyle uzaya çıkacak diye bir şey yok. Böyle çıktığı da olur. Mesela zamanında Tekfen şirketinde şu bölgede bakın. Şu bölgede patron şöyleydi bakın grafik. Grafik böyleydi. Buradan hisse böyle yükselmeye başladı ufak ufak. Tamam mı? Ufak ufak yükselmeye başladı. Bu bölgelerde patronun hisse geri alımı yaptığı açıklandı. Tamam mı? Şimdi bu ne olabilir? Ee, gelir buraya gelir. Tekrar tobo yapabilir falan filan. Ama bir dip bölgesi değil mi? Bakın hisse geri alımını şuradan yapmıyorsa korkmayacaksın. Buradan yapıyor. Dipte. O zaman bence daha cesur olabilirsin. Bakın buradan devam ediyoruz. Bak kırdı gidiyor. Şimdi biz riskimizi nerede aldık? En dipte aldık. Patron hisse geri alım yaptı. Arkası dolu mu çıktı? Dolu çıktı. Şimdi burada ne yapacaksınız siz? Açıyorum tekrar G L Y H. Bakın arkadaşlar bu bölgede patron hisse geri alım yapıyor. Zaten yükselişin sebebi o. Buradan geri dönüş olabilir mi? Olabilir. Ama zaten trend dibinde. Burada patron geri alma, almıyor olsa bile biz buradan almak isterdik yani. O zaman riske girilebilir mi? Bence girilebilir. Yani stratejiyi böyle oluşturmamız lazım. Eğer adam mesela bakın şöyle söyleyeyim. Bu adam daha önce şu bölgede hisse geri alım yaptı. Nerede? Şu bölgede hisse geri alım yapacağını açıkladı. Bloomberg'e falan çıktı. Hiç unutmuyorum. Bakın şuralarda. Bloomberg'e falan çıktı. Hisse geri şu yükseliş hatta o hisse geri alım haberiyle birlikte oldu. Tamam, şuradaki yükseliş. Ama bakın hisse normalde bir otuzdan gelmiş üç altmışlara, üç ellilere. Buradan hisse geri alımı açıklıyor. O zaman ne oldu? Çatır çatır çakıldı. Ama şimdi buradan hisse geri alımı açıklıyor. Bence olumlu etki yapması gerekiyor. Devam ediyorum. Son olarak Türkiye, şey Türk Hava Yolları'nda Arrow Street Capital tarafından diyor on yedi on üç T L fiyattan yedi yüz yetmiş altı bin yedi yüz seksen yedi adet pay alınırken şirket sermayesindeki payı yüzde beş nokta sıfır bire yükseldi. Demek ki yabancı fonlar tarafından alım desteği devam ediyor. Ee, Türk Hava Yolları da yine bizim gözde şirketlerimizden birisi. Evet, şöyle bir endekse baktığımız zaman, e, endekste arkadaşlar henüz böyle olumsuz diyebileceğimiz bir görüntü yok açıkçası.
Sat pozisyonu da değil. Arada ihlaller olduğundan dolayı, dalga boyu yüksek olduğundan dolayı yüz yirmi dakikalık bakmayı tercih ederim. yüz yirmi dakikalık baktığımız zaman şu anda herhangi bir negatif görüntü yok. Yani borsanın yukarı doğru devam etme ihtimali var. Bir düzeltme yaşanır mı? Tabii birçok kişi bunu bekliyor. Özellikle V I O P'da işlem yapanların çoğu bir düzeltme olur mu diye bekliyor. Ve bazı arkadaşlar aceleci davranıyordur muhtemelen. Ve şimdiden short açıyordur. Yükseldikçe ufak ufak short açmaya devam ederim diyordur. Bunlar doğru mantık değil arkadaşlar. Bunu tekrar söyleyeyim. Doğru mantık değil bunlar. Ama herkesin kendi tercihidir. Saygı duyuyorum. Bakın böyle bir trend olabilir. Yani iki bin üzerinde iki bin seksen, iki bin doksanlara doğru yolculuk yapabilir. Ee, ya da bakın şöyle aşağı doğru sert bir çıpa atıp tekrar yukarı doğru götürebilir. Bu sefer burada yorgunluk emaresi olabilir. Tekrar aşağı gelebilir. R S I'de net bozulmalar oluşmaya başladığı zaman derim ki evet bundan sonra riskli olacak. Emin olun onu da söyleyeceğim yani. Yani net bir şekilde kendim artık çok riskli olduğunu, düzeltmenin gelebileceğini düşünürsem bunu da söyleyeceğim zaten. Ee, ama hani ben burada şu anda bir problem yok dediğim zaman da illa yukarı doğru devam edeceğiz diye bir şey yok. Yanılma payım da var. Bunları unutmayın arkadaşlar. Benim burada söylediğim hiçbir şeyi, hani bazıları vardır ya böyle, işte biz ne dersek o dönecek dedik döndü, düşecek dedik düştü falan filan. Ben de öyle bir özellik yok maalesef. Ben sadece gördüğümü bildiğimi yorumlarım. Ee, iddialı değilim yani. Ama bu zamana kadar teknik analiz yıllardır yapan birisi olarak e, şu anda herhangi bir bozulma yok. Şu alttaki bin dokuz yüz yirmi üç ana destek gözüküyor şu anda. Yani şu iki tane nokta, küçücük iki tane, bu kadar veri varken küçücük iki nokta maalesef böyle bir e, durum oluşturdu. Takip ederken de periyot olarak eğer hareketli ortalamalarla takip edecekseniz yüz yirmi dakikalık şu anda mantıklı gözüküyor arkadaşlar. Çünkü sadece burayı ihlal etmeden devam etti. yüz yirmi dakikalık aşağı kırılırsa sıkıntı yapmaya başlar. Tabi daha kısa periyotta mesela on beş dakikalık da bakabiliriz. Ama burada bol bol ihlaller olduğundan dolayı bakın burada insanı sürekli tedirgin eder. İkilemde bırakır. Alayım mı satayım mı, alayım mı satayım mı? Bu sizi tedirgin edeceğinden dolayı en rahat olabileceğiniz periyotta, yani şu anda yüz yirmi dakika gözüküyor. yüz yirmi dakikada işlemlerinize devam edebilirsiniz. Evet, dolarda zaten ee, Daha önce de beklediğimiz gibi bir stabilizasyon, yani şuradan yukarı aşağıya ben böyle bir üçgen olmasını beklerim açıkçası. Sonra da P P K toplantısında yine faiz indirim beklentisi var. Orada faiz indirimi olursa buradan yukarı doğru bir hareket gelebilir. Bunu zaten daha önce de konuşmuştuk. Hepinize iyi günler arkadaşlar. on dakika sonra piyasa tamamen açılacak. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün öğlen Bitcoin yayını muhtemelen yine yapamama ihtimalim var. Öğlen işim var. Yetişebilirsem yetişirim, yaparız. Yetişemezsem akşam yine borsa yayını yaparız. Bitcoin'i daha sonra konuşuruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.